Yeni eğitim öğretim dönemi başlamadan okul servislerinin istenmedik olaylarla gündeme gelmesi velileri tedirgin etmeye başladı. Veliler çocuklarını hangi servislere vermeli, servis ve şoför seçerken neleri dikkate almalı? İşte bu soruların cevabını en iyi bilenler olarak öğrenci ve personel taşımacılığı yapan firma sahiplerine mikrofon uzattık. Öğrenci ve personel taşımacılığı yapan Serman Arslan hem velilere ve okul idarecilerine çok önemli uyarılarda bulundu, hem de devletin istenmeyen olayların önüne geçmesi için gerekenleri anlattı. Servise alınan şoförün çok iyi araştırılması gerektiğini vurgulayan Arslan, sadece sabıka kaydıyla sınırlı kalınmaması gerektiğini belirtti.
Servis şoförü yapabilmesi için, öğrenci servisi yapabilmesi için otuz yaşını geçmiş olması gerekiyor. otuz yaşının üstünde evli, çoluk çocuk sahibi ve burada hani biz kendimiz servis şoförü almaya kalktığımızda özellikle birinin kefilliği olmadan hiç kimseyi buraya servise başlatmıyoruz. Genelde rehberleri de karı koca yapmaya çalışıyoruz. Eşiyle beraber çalışmasını veya kızıyla beraber çalışmasını özellikle istiyoruz. Şoför dediğin adam geçmişten gelme. Hiçbir iş yapamamış. Hayatta hiçbir şeyi başaramamış, okumamış. Ağırlıklısı eskiden böyle geldi hep. Bu düzeni değiştirmek için uzun yıllardır uğraşıyoruz. Daha yeni yeni burada kadro düzgün bir şekilde gelmeye başladı.
Özellikle merkez okullarında önüne gelenin servisçilik yaptığını, ucuz öğrencisini veren velinin hiç araştırmadığının altını çizen Arslan, bu servislerin belediyeden güzergah belgesi almadığını da belirtti. Düzce'de servisçilik yapan bine yakın araç olduğunu ancak hepsinin denetimden geçmediğini de söyleyen Arslan, bir sistem olmalı dedi, S plaka denetlemesine dikkat çekti.
Burada belediye, emniyet, jandarma, valilik ve biz bir arada oturup bu konuyla alakalı açıkları gidermeliyiz. Bizim olmadığımız bir yerde, bizim bizden birilerinin, sahada çalışan birilerinin toplanıp da bir yerde toplanıp onlara işte sorunlar nedir, nasıl çözülebilir, bize hiçbir şey sormuyorlar ki Sayın abi. Yaptıkları iş, belediye bir plaka tantanası çıkarttı. Plaka alan almayan, şimdi siz de buradasınız, biz de buradayız. Eylül'ün on sekizi okul açılıyor. Hiçbir uzun lafa gerek yok. Gidelim hemen şurada İsmet Paşa. Gidelim önüne. Bakalım araçların kaçı S plakalı güzergah belgeli, kaçı normal plakalı üstünde hiç yazısı olmayan araç.
En büyük sorunun servislerde koltuk sayısından çok öğrenci taşınması olduğunu belirten Arslan, okul tarafından gerekli denetimin yapılması gerektiğini savundu. Okul çıkışı servise binmeyen öğrenci için aileleriyle irtibata geçilmesi konusunda şoförlere uyarıda bulunan Arslan, hizmet içi eğitimlerde bu konuların işlendiğini söyledi. Sorumluluk sahibi insanların bu işi yapması lazım dedi. Öğrenci ve personel taşımacılığı yapan bir firmanın müdürü Emre Gürel ise İstanbul'da servisçiler arasında yaşanan kanlı kavgaya iki firma arasındaki anlaşmazlığın neden olduğunu söylerken Düzce'de böyle olaylar yaşanmadığının altını çizdi.
Şoförlerimiz genelde araç sahibi.
Tabii bunları seçerken dikkat ediyoruz. Bir de bizim oturmuş bir kadromuz var. on on beş yıldan beri aynı arkadaşlarla çalışıyoruz. Yeni araç alırken de tabii geçmişine bakıyoruz. Daha önce ne iş yaptığına bakıyoruz. Yaş çok önemli. Biz yirmi yirmi bir yaşında servis şoförümüz yok. Genelde e, orta yaş ve üzeri servis şoförlerimiz var. Şoför olarak aldıklarımızda özellikle sabıka kayıtlarına dikkat ediyoruz. Daha önce herhangi bir suçu varsa onları şoför olarak almıyoruz. Okul öncesinde de, e, okul açılmadan önce de meslekle alakalı eğitimler veriyoruz burada. Arkadaşlarımızı bilinçlendiriyoruz.
Velilerin okul idarecilerinin belirlediği servisleri seçmesi uyarısında bulunan Gürel, bildikleri ve tanıdıkları köklü firmalara çocuklarını vermelerini istedi. Okul idarecisi olarak servislerle ilgili mikrofon uzattığımız Özel Kültür Fen Lisesi Müdürü Birol Güney ise servis taşımacılığını eğitimin bir parçası olarak gördüklerini söylerken servis ortamında her türlü olumsuz davranışın çocuğu etkilediğini vurguladı.
Buradaki eğitimci olarak bizim görevlerimizden bir tanesi de çocuğu eve kadar taşıyabilmek. Nasıl taşıyabilmek? Bunun anlamı şudur. Aracın kontrollerinin yapılması bir. İki, servis şoförünün psikolojik ve ruhsal yönden iyi halde olması, çocukları seviyor olması, efendim kılık kıyafetine dikkat ediyor olması, yani model olması, yani eğitimci kimliğini taşıyor gibi olması ve bunu çocuğa hissettirmesi gerekiyor. Eğer hissettirmediğinde çocuk da burada e, davranışlarını değiştirebilir. Eğitimin hedef ve davranışlarının dışında bir davranış geliştirebilir. Bu da tabii ki eğitime olumsuz yansır. Bu anlamda da biz e, sürücü olan kişinin e, eğitimini öne alıyoruz. Bizim için çok önemli bu. Neden derseniz biz çocukların yaş seviyesine göre bu kişilerin eğitilmesinden yanayız. Biz de dönem başladığında bütün servis şoförlerimizi bir araya getiriyoruz.
Çocuklara eğitim verirken, saygıyı, sevgiyi öğretirken gözü önünde böyle bir olay yaşanmasının çocuk için büyük bir travma olduğunu belirten Güney, bu tür olayların nedenlerinin ortadan kaldırılması gerektiğini vurguladı.